Alsas bölgesine inşaat malzemeleri sektöründe damgalarını vuran B S Grubu'a ait Batı Sentral'den yepyeni bir hizmet. Bir ürünü mü satmak istiyorsunuz? Veya bir ürünü mü satın almak istiyorsunuz? B C marche nokta com. Tıkla, ücretsiz ilanını ver. Sahibinden aradığını anında bul. B S Grup'tan süper bir hizmet daha. Fransa'da yaşayan, hatta tüm Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız artık bu sitede buluşuyorlar. Her türlü ilanlarınızı sınırsız verebilir, direkt kendinize özel sayfanızdan ilanlarınızı düzenleyebilirsiniz. B C marche nokta com, Fransa'da ücretsiz ilan verme siteniz.